Arkadaşlar ben Kerem. Yanımda Efe ve Arda var. Hoş geldiniz Efe ve Arda.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Arkadaşlar video çekiyorum da ben bazen çekemiyorum videonun girişine. Kerem çekiyor yanım.
Aa, çim adam var vallahi.
Yanımda Kerem varken. Neden Kerem?
Saçları çok Çim adamın saçları çok şekilmiş.
Evet.
<laughs>
Benim yanımda da X X X N'den T T O X X var. Ve onu bir kere paramparça ettim.
Aynen ben gördüm.
Deathmatch'te.
Biz Kerem beni gördün mü?
Aha, Naga yedi yüz yetmiş yedi.
Bakın.
Kerem hayır burada bak bu şurada dur Kerem.
Beni gördünüz mü siz?
Aa neredeyim ben?
Ha? Beni gördünüz mü?
Bak.
Aa sen uçuyorsun lan.
Neredeyim lan?
Ee, ooo. Efe çok uzandasın.
Nerede uçuyorum?
Bak.
Aa ben uçuyorum. Aslında ama görünüyorum ben lan.
Aa çina, çim adama bakın.
Ben görünmez miyim Kerem?
Adidas.
Evet.
Aa çok güzel o zaman bana kimse karşı.
Ben seni görüyorum.
Aa, aa görünüyor mu?
De bak.
Za.
O zaman Kerem'de lak var.
Za vero vero.
Değil mi?
Arkadaşlar Efe bende görünmüyor. Ne ne.
Aynen. Şu an e, hepimiz hepimiz
Zaten Deathmatch'te üçümüzü öldürmeyeceğiz.
aynen hepim
Kendimizi görmemize de gerek yok.
Sona kalacağız. Sona kalacağız.
hepimiz aynı evden başlıyor. Ay, hepimiz aynı hepimiz aynı evden e,
Beni takip edin çünkü ben Efe'yi göremiyorum.
Kerem beni görüyor musun?
oynuyoruz.
Seni görüyorum.
Bak oynaşıyorum.
Ortaya dalalım ilk beyler.
Bak oyn.
Benim arkamdan kaçıyoruz.
Aa, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Hadi ilk bey, ilk orta.
Hadi çabuk çabuk benim açmam lazım.
Hop hop hop.
Oo!
Aldım aldım aldım. Yes yes yes.
Ben çok güzel şeyler aldım.
Lan patates.
Tamam stick aldım. Ben benim arkamdan kaçıyoruz.
Kerem neredesin sen?
Ben çok güzelim. Kerem bana Kerem bana pantolonunu versene hacım ya.
Aga V I P var ya. Kerem neredesin?
Veremem.
Ya ama full zincir set olacağım.
Kerem neredesin sen?
Full zincir set olacağım ben oğlum ya.
Neredesiniz?
Ya ben merdivenlerden yukarı çıkıyorum.
Hangi merdivenlerden?
Şu Efe'nin de geldiği.
Efe ben Efe neredesin? Oğlum kaybettim işte sizi ya.
Ya Arda seni görüyoruz.
Neredesiniz?
Aynen ben.
Bak yukarıdayız.
Heh.
<laughs>
Neredesiniz lan?
Bak görüyor. Ha diyor sonra bir daha unutuyor.
<laughs> Ne bileyim ben, neredesiniz?
Bak şuradayız.
Bak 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 Arda.
Bu merdivenden mi çıkacağım?
Dur ben ha.
Evet.
Bu. Değil mi?
Evet.
Aha.
Şu. Tamam.
Arkadaşlar Arda bizi bilmiyor yani.
He tamam gördüm. Efe'nin adını gördüm.
Hani o kadar proyuz ki Arda bizi takip edemiyor ya.
Heh gördüm. Efe.
Aynen.
Çok eziksin Arda.
Nereden çıkacağız lan?
Abim oğlum.
Ha şuradan. Arkadaşlar mal gibi merdiveni görmedik.
Ben gördüm siz görmediniz.
Elimizde.
Şimdi bana suç atma Efe.
Ben gördüm nereden oradan gidiyordu.
Ama sonra gördüm.
Lan birisi bana vurdu.
Ben vurmadım.
Lan V I P var V I P.
Kaç.
Kaç kaç.
Aga buraya bak.
Öldü.
Aga.
Kaçın. Aynı setli V I P.
Yo.
Ben kafasını karıştırdım.
Kerem dal.
Efe sen şu an bana dalıyorsun değil mi?
Dalın. Aynen dalıyorum ben.
Ben dalıyorum. Ben dalıyorum valla.
Ben biraz onunla savaştım.
Ben de geldim.
Kaçıyor.
O öldürdü.
Oo, öldürdük.
Ay pardon.
Bir dakika.
Oo, bütün şeyler bana geldi.
Ya eşyaları ben alamadım ya.
Ya. Benim eşyam hiç yok ki, bir tek kılıcım var.
Var ya ben aldım, siz alıyorsunuz eşyaları.
Ben hayır ben öldürdüm ya.
Ben öldürdüm.
Beni... Aa, chest.
Yarı şeyi ben götürdüm ama.
Chest buldum, chest. Oo, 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 oo. Oy.
Efe abi herkesin chest'ine bakma.
Hayır. Sadece yemek var mı diye baktım.
Bir dakika, ben zinciri giyeyim.
Çünkü karnım aç.
Al tamam bunu.
Ben seni göremiyorum hala.
Göğüslük olarak.
Aa aşağıda bir tane daha V I P var. Geliyor. Ve sadece sadece taş kılıcı var.
Neredesiniz? Neredesiniz siz?
Gel dalın şuna, dalın.
Kerem.
Arkandayım. Dalıyorum.
Aga. Efe dal. Yo.
Aldık.
Durun, durun size vereceğim.
Aga ya.
Ya Efe her şeyi sen alıyorsun be ya.
Durun size vereceğim lan.
Aga öldüm ben ya.
Kim geldi lan?
Kim öldürdü lan beni?
Al öldüm ya.
Kim geldi lan?
Kerem sen mi öldürdün? Bak döveceğim ama ha.
Hayır aga.
Lan Herobrine.
Öldü. O aldı lan Efe. Ya biz chest'teydik ki göremedik ya.
Aga ya. Atıldım ben ya.
Ben de ben de siz siz ölünce hemen çıktım.
Slash lobby çek.
Hayır. Çekemem.
Aga ben öldüm ben ya.
Join yok.
Siz oynayın.
Join yok.
Siz oynayın.
Arkadaşlar biz şimdi top oynayacağız.
Aynen ben ölmedim. Videoda olduğumuzu unuttuk yani, farkında mısınız?
Yok.
Ben unuttum.
Şu an içimizden üçünden artık küfür ediyor.
Ben de. Kerem'e.
İki topu düşürüyor ya. Oynamayı bilmiyor işte. <laughs> Özel bölge var. <laughs> O nasıl bir hareketti?
Hadi ya.
Tarihi eser hareket yaptım. Neymar bile yapamaz bu hareketi.
Oha çok özel bir yer buldum.
Sana bir hareket yapayım mı Kerem?
Yapabilir misin? Za.
Yapabilir misin?
O ne, onda ne var oğlum?
Ronaldo yapmış aga. Karşındaki adama. Bak böyle yapmış. Dur bakalım ya. Şöyle yapmış aga. Şöyle geçmiş aga sonra.
Ver.
Bekle bak o var.
Ya Arda.
Aga ne yapayım?
Salak.
Yaptı. Arda yerden atar mısın bana? Doğru düzgün at.
Doğru düzgün attım, sen yapamadın.
Ya.
<laughs> Ya.
Ya. Sağ ayağıma doğru, şu tarafa doğru at. Ya, bak şu tarafa doğru.
Tamam.
Lobi çekeyim mi beyler?
Ya.
Lobi çekeyim mi?
Gel.
Beyler lobi çekeyim mi?
Çekme, oyna.
Tamam.
Ditme çakal.
Sen bana at.
Aralarında en iyi ben oynuyorum da.
Sen bana at. Sen bana at.
Ha, en iyi sen oynuyorsun.
Evet.
Düzgün at.
Ama kavgada ben daha iyiyim. Onu kendin demiştim bak, kabul et.
Evet. Abiler olarak en, en büyükleri benim şu an aralarında burada.
Aynen.
En küçükleri benim. Şaka.
Şaka yaptım. En küçüklerimiz Efe.
Aynen. Yani video çeken.
En büyükleri.
Telefonunda video çeken benim.
Efe kaça geliyordu? Efe kaça geliyordu?
İki.
İki. Ben beş. Kerem dört.
Arkadaşlar video ben çekiyorum. En küçüğümüz çekiyor videoyu. Nedense. <laughs> Değil mi?
Çünkü bizim tablet, benim tabletime uymuyor. Bir de çekme aleti. O yüzden.
Cristiano Ronaldo. Quaresma. Bu arada ben Beşiktaşlıyım. <laughs> Efe Trabzonsporlu galiba.
Ben de.
Hayır Garita.
Evet.
Galata. Beşinci sırada hala. Uy, yapamadın ama.
Neymar'ın müthiş hareketini yapacaktım.
Hoppa. <laughs>
Ayağımı kırdım.
Arda şarjım bitiyor.
Benim parmağım kaldı. Ben şarjım var.
Şarjım bitiyor.
Ne oldu lan?
Kerem çıkartıyor mu?
Benim de şarjım çok az.
Ne yapayım? Allah. Ne yapabilirim? Efe ölmedi mi lan abi?
Ölmedim.
Arkadaşlar Arda oynayamayacak.
Yemek deposu buldum.
Arkadaşlar biz bu videodan sonra birazcık dışarı çıkacağız.
Arkadaşlar on beş dakikada hemen bitireceğim. D T maça gelemezsem bile, çünkü video atılmıyor on beş dakikadan sonra.
Oh.
Çünkü ben bir kere denedim, yoksa ben bayağı bir video attım. Olmadı.
Çok, arkadaşlar çocuk chest dünyasına gelmiş ya.
Nerede lan?
Çocuk her yerde chest buluyor. Oh. Arda şu an kafama headshot atıyor ikide bir. Hadi gel Arda.
Tap tap tap. Hmm.
Girişi gördün mü?
Of, ayağım acıdı. Gördün mü?
Fake yemedi.
Ortanın yolunu bilen var mı?
Fake kim?
Demir kılıç yapacağım.
bin dokuz yüz on üçlerde fake diye bir şey yok.
Ortanın ortanın yolunu bilen var mı?
<laughs> Ben değil. Ben aslında biliyordum da öldüm.
Hayır, bu telefondan göstersene Kerem.
Öyle olmuyor işte.
Niye olmuyor lan?
Bu, bir lira verin.
Didime kalıyorum. Kaldım. Didim, Didim eşteyim.
Kaldır. Hadi al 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 hepsini.
Oha lan.
Öldü arkadaşlar.
Hayır. Ne oldu?
Aga join var, join var, join var.
Gördünüz mü?
Tamam kapat hadi.
Ee, arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.